G P Oyuncak kanalından herkese merhaba. Ben Sena.
Ben Buğra.
Hoş geldiniz. Bugün Buğra ile birlikte Smashers Dino Island DEV Dino sürprizi açacağız. Heyecanlı mısın Buğra?
Çok heyecanlıyım çünkü bunları gördüğüm günden beri buraya gelmek için gün sayıyorum. İçinden nasıl bir dinozor çıkacak aşırı derecede merak ediyorum. Favorim T-Rex. Ben direkt favorimle başlayacağım.
Tamam. Bir diğer seçeneğimiz de Megalodon.
<laughs>
Ben de çok merak ediyorum ama önce dur kutuyu bir denemek istiyorum. Aşırı güzel çünkü bak.
Kayda girmeden önce en az elli kere üst üste yaptım çünkü çok fazla derecede zevk veriyor. Direkt ben bu kutuyu alırım, yani bunu video odamın arkasına koyarım. Direkt bu bana arka plan olur.
Değil mi?
Yani çok güzel.
Arkada gerçekten çok iyi duruyor. Biz de arkaya koyduk. Bakabilirsiniz, aşırı iyi duruyor.
İnanılmaz güzeller.
Hadi hemen açalım.
Hadi.
Buğra, açmaya hazır mısın?
Çok hazırım o zaman. <laughs> Aramızda bir anlaşma vardı. Normalde Sena açacaktı. Ben
Ama Buğra her zamanki gibi uymadı.
ya ihanete işte onu benim açmam gerekiyor.
Ay burası... Hayır, benim açma.
Benim açmam gerekiyor. O benim oyuncağım ama.
Hayır, ikimizin.
İkimizin değil, benimki.
Hayır olsun.
Diğeri de benimdi. Bu da benim. Sena'nın yeteneksizliği yüzünden arkadaşlar açamıyor <laughs> olabiliriz. Ve oyuncağımız hazır.
<gasps> Geliyordu. <gasps> Baksanıza.
Disk.
Kağıda çıkınca da aşırı iyi. Şahane bir kuru kafa var.
Ve şimdi bunun içinden de parçalarını çıkartacağız.
Bir de korsan gözü var.
Acaba korsan gözü var. <laughs> Her şey, bütün işlevleri görüyor. İçinden ne çıkacağı hakkında benim çok bir bilgim yok. Altını var.
Bir aç bakalım şöyle.
Açayım mı? Hazır mısın? Böyle açacağım. Hazır mısın? Açıyorum. Açıyorum.
Biz of arkadaşlar.
Bir sürü şey çıktı. Bir saniye. Aa, yumur ilk önce yumurtaları açalım mı?
İnanılmaz. Ay çok tatlılar.
İlk önce yumurtalar.
Aa, daha da bir şey var.
Bir saniye ben bakıyorum. Bu benim oyuncağım.
Şunlara bakın. Aa bir dakika Buğra, baksana burada bir
Kağıdı var. Neyi nasıl yapacağımızı anlatıyor.
aa yol haritası var bak, kazı bul haritası.
Smash. Ciddi misin?
Evet baksana, buraları böyle kazıyoruz. Hazine haritasını takip edin. Kum, slime ve daha fazlası için açma deneyimini yaşayın. Tüm yeni Smashers dinozorlarını birleştirin.
Çok... O zaman şimdi görevleri yapacağız. Birinci diyor ki zorlu bir maceraya hazır mısın? Ben hazırım ama e, şey Sena hazır değil.
Hadi kazıyalım.
Kusura bakmayın.
Bakalım. Ay çok keyifli be kazımak.
Hazır mısın?
Ay çok.
Geliyor.
Bakalım ilk hangisini açacağız. Burada yol haritası bize gösterecek. Sırayla hepsini açacağız. Dinozorların parçalarını keşfedeceğiz.
İlk olarak e, evet bu.
Aç bakalım.
Bunu istiyor. Bu paketimizi açmamızı istiyor.
Neymiş bu?
Açıyorum. Ne çıkacak bunun içine?
Aç bakalım.
Çok merak ediyorum.
Çok heyecanlı.
Hazır mısın?
Aa bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bak pakete baksana. Açtıktan sonra şöyle kilidi var.
Kapatabiliyorsun, kilitleyebiliyorsun ama içinden ne çıkıyor?
<gasps> Arkadaşlar. Şuna bak.
Aa, kinetik kum.
Kinetik kum var. Ve içinde parçaları var.
Bu arada kinetik kum bayağı bir rahatlatıyor.
Bakayım bir. Aa çok güzel.
Bir saniye. İçinden e, parçaları çıkıyor.
İçinden dinozorun parçaları çıkıyor.
Ben
Arkadaşlar o kadar keyifli ki hissi.
bu bir köpek balığı. Köpek balığının görmüş olduğun gibi kuyruğu var burada.
Aa.
Burada da iki farklı parçası var. Acaba bunlar Tam olarak nereleri? Süzgeçleri olabilir bak. Kenarlara böyle bir şekilde takıyor olabiliriz.
Evet evet çok güzel.
Bu zaman evet, onu da sen kazı.
Hadi diğerini kazayım. Ya onu da ben kazayım. Ne olur ne olur.
O yüzden sana bir adet altın veriyorum.
Altınımı alıyorum. Hemen.
Oh, görüyoruz. Ben buldum.
Ha şu mu?
Hayır. O, aa, o.
Aman gözden düşme yazıyor haritada ve bunu şey yaptı. Dur açalım.
Sana büyüğü çıktı ama. <laughs> Bana, sana o zaman bence bütün vücudu çıkacak. Bana öyle geliyor.
Bilmiyorum ki.
Yani bu kadar büyükse aç.
Çok heyecanlı.
Sen aç, ben alayım. Tamam. Ben sana dedim. Bunlar ne?
Wow, çok güzel. Çok böyle değişik.
Bu ne?
Aa çok keyifli bir şey.
Çok değişik. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Baksanıza. Evet böyle.
Birleşiyor. Bunları bu şekilde kullanabiliyoruz.
Evet. Burası sesi de çok güzel bak.
Sesi ve hissiyatı.
Tam bir A S M R değil mi? Bak şimdi.
Bak. Hadi. Çok aşırı derecede güzel.
Çok güzel.
Tamam dur, bu şey böyle bir anda bunun şeyine kapılıp bıraktık.
Evet evet.
Sakin. Şu an benim çıldırmam gerekiyor. Şu anda yüzü çıktı.
Of çok güzel. Çok havalı duruyor.
Görmüş olduğunuz gibi azıcık timsahı da yani şey yapıyor.
Wow.
Biraz anımsatıyor baktığın zaman. Öyle değil mi?
Güzel. Evet evet ya çok farklı.
Başka bir şey çıktı mı?
İçinde daha fazla bunlardan var.
Bunlarla <laughs> Bunlar çok güzel Sena. Aşırı derecede. İlk önce başladığımız yerde çöl gibi bir yerdeyiz farkındaysan.
Hı hı.
Parçalarla gittik. Biraz deniz, deniz, göl gibi.
Göl gibi böyle minik bir göl gibi.
Ortada bir tane ahtapot var.
Evet.
Burası aşağı mı?
Böyle daha ada gibi böyle daha şey bir yer.
Sanki mağaraya gidiyor gibi.
Aa bak köpek balığı körfezi falan yazıyor.
O zaman üçüncü parçamız da bu.
Çok ilginç. Bakalım. Hangisi?
Mor.
Aa evet.
Wow, bir şey diyeyim mi?
Of çok havalı duruyor.
Paketi. Bir saniye, rengi çok güzel. Tişörtüm de çok güzel uyuyor.
Aa aynı.
Evet, mor tişörtümle. Ve hissiyatına bak. Açmak istemezsiniz.
Çok güzel. Bir şey değil mi? O kadar güzel. Bir de mesela şeydi, bunları ben şimdi alıp bunun içine koyup saklayabileceğim. Ben o olaya bayıldım.
Bay evet, paket istediğin gibi kullanabiliyorsun.
Aşamıyorum bu olayın güzelliğini ve bozulmuyor içindeki şeyler, materyaller.
O zaman hazırsanız açıyorum. Aa, slime.
<gasps> Ay bayılırım.
Slime varmış içinde. O yüzden hissiyatı çok güzel.
Bakayım. Hadi hadi.
Açıklayacağım da <laughs> anladım çünkü böyle.
Aa çok güzel. Arkadaşlar.
Bakın.
Ya çok of bir de böyle gerçek böyle hissiyatı o kadar güzel ki.
Aa. <laughs> Baksana bak.
Çok güzel Buğra.
Bak bak.
<gasps> Gel arkasına bak.
Onu güzel açarsa bak. <laughs> İnanılmaz güzel bir görüntü oluyor. Aa, deniz gözü.
Aa, deniz gözü ne ya?
Deniz tehlikelerle dolu. Pardon, yani bir anda deniz tehlikelerle dolu.
Aa gözü mü çıkaracağız şimdi de?
Kutunun arkasına çıkmayı böyle gösteren şey var. Bu şekilde mi çıkartacağım onu?
Dur çevirme var bak, baksana şöyle.
Aa evet. Ha bu
Şurada ok yapmışlar. Bak.
ciddi misin sen? Bir saniye. Welcome to.
<laughs> Aa, çok güzel oldu.
<laughs> Çok güzel oldu. Bir sana da bakalım mı?
Dur bakalım.
Benimki kadar güzel olmadı, ver.
<laughs> Bayıldım.
<laughs> Çok güzel ya, bayıldım. Ben de aa!
Aa, çok iyi.
Ay ya. Çok güzel. Sırf şu göz için bile alırım. Çok ciddi diyorum.
O kadar iyi ki.
Aa, şöyle bak, bak.
Hadi hadi diğeri.
Huu, bak şöyle dur.
Diğeri ben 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 ben.
Düşünsene şöyle gidiyor. Beşinci sırada bu korsanlar omurgasız.
Omurgası.
Sona doğru geliyoruz. Açıyor ve aa,
Yine büyük.
keşke yapmasaydım.
<gasps>
Hiç aa, sen ciddi misin?
Wow. Çok havalı bir şey çıktı.
Çok havalı dediğin vücudu gövdesi.
Ama baksana böyle içi falan görünüyor ya.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bence yavaş yavaş yapmaya başladığımızı...
Ya dur diye son bir şey kaldı zaten. Onu da açalım, öyle yapalım, gel.
Çok sabırsız bir arkadaşım var.
Korkma dostum, bulunması gereken bir harita var. Batık gemi denizi. Ha, bakalım neymiş?
Aa, batık gemi haritası bulacağız. O da bu.
Bakalım. Hadi aç bakalım.
Evet, az önce sen anlaştı, şimdi benim açtığım işte. Neyse.
Aa.
Aa! Aa, korsan çıktı.
Aa, içinden bakayım.
Aa, altın kafa çıktı.
Bakayım bakayım. Ay çok...
Altın renginde yani.
Aa, bir şey diyeceğim. Bunların ne olduğunu anladın mı?
Anlamadım.
Altı delikli bak. Şeye, kaleme koymalık.
Kalemlerini, kalemleri, kalem var orada.
Aa, bir şey diyeceğim, yapalım mı?
Arkadaşlar, Sena'nın demek istediği şey şu.
Baksanıza. Çok güzel ama.
Böyle bu şekilde bunu kaleminizin üstüne takıp aksesuar yapabilirsiniz. Bence çok havalı.
Bir şey diyeceğim, dur. Şunu açalım mı? Bir tane daha paket var. Çok merak ettim ne oldu. Ne olur açalım, ne olur.
Ama haritada açma şey demiyor. Tahmin ettiğim şey be.
Çok güzel çıkartmalar var ve üç boyutlu gibi böyle.
<laughs>
Şunlara bakın.
Biz videoya girmeden önce tişörtlerimize de böyle yapıştırdık. Bizde vardı.
Ve bunun içinden de çıktı yani. İnanılmaz güzel. Ay saçma.
Bir şey diyeyim mi? İnanılmaz derecede kaliteli arkadaşlar. Ben buna bayıldım. Ben şunu çıkardım. Şu şekilde yapıştırıyorum.
Aa, bir şey diyeyim mi? Bayıldım.
Ama kalemliğimiz böyle şey olmasaydı, böyle daha kare bir şeyin üzerine yapıştırsaydık.
Ben de yapayım, ne olur ne olur.
Parçalarımızı o zaman birleştirmekle başlayabiliriz. Nasıl birleştireceğiz? Bir fikrim var mı?
Yani yok.
<laughs> Yani yok. O zaman ben ilk şuraya kuyruğu takacağımızı düşünüyorum. Ve bence doğru düşünüyorum. Görmüş olduğu gibi kuyruğu ilk yerleştirdim.
Aa evet.
Sena ben yapacaktım. Öyle anlaştık. Yine Sena arkadaşlar yine benden rol çalma peşinde. Aşırı derecede güzel oldu. Baksana, bunu da böyle buraya taktığımız zaman bir saniye. Şunları şöyle takalım. Tamam. Ardından kafayı takmamız gerekiyor.
Ha, şöyle terslemesine.
Hop. Aa, evet yanlış şey yapıyorduk iki saatten beri. Ama senin yüzünden, çünkü sen yanlış yaptın. Bir dakika, takamadım senin yüzünden.
Aa, çok güzel gözü.
Bir saniye. <laughs> Aa, aa.
Baksanıza.
Çok güzel sen. Ben geliyorum.
Bunu da tam tersi takacağız ha bence.
Bence de onun, o, o senin yüzünden. <laughs> Evet, ters tuttuğun için. Bak burası bu şekilde. Ardından buraya bunu da bu şekilde takarsa.
E bunları nereye takacağız? Aa, buldum buldum.
Nere?
Burası şu arka kısmına.
Aa. Şunu ortaya getirelim.
Bak bak, doğru yapmışız.
Her şeyi doğru yapmışız.
Bunun nereye geleceğini de gördüm.
Neresi? Aa! Aa! Neresi be? Göz var zaten. Hadi canım. Aa, ciddi misin?
Çok iyi. Hatta böyle basıp koysana.
Dur.
<laughs> Aşırı derecede havalı.
Çok güzel değil mi? Çok iyi.
Çok havalı.
Şimdi sıra yumurtalarımızda. Bak gel şimdi yumurta açma deneyimi aşırı güzel.
Çok güzel değil mi?
Bak şimdi. Bak bak.
Aç bakalım. Aa! Patlatarak açıyorsun.
Çok güzel.
Ve içinden çıkan dinozora bakar mısınız?
Oy. O kadar tatlı ki. Minicik.
İnanılmaz güzel.
Ay çok güzel ya. Cidden yumurtanın içinden çıkan minicik bir şey.
Onu kaleme takabiliyor muyuz? Yok. Bunlar takılmıyor.
Yok bunda yok da belki diğerlerinde vardır.
Hazır mısın?
Evet.
Bir, iki, üç. Wow! Patlamayı gördüm. Bana çıkanı görüyor musunuz?
Oo, çok havalı bir şey çıktı.
Bana çıkan inanılmaz derecede güzel. Sana da hiç havalı olmayanlar çıkıyor.
Aa hiç de bile bence Aa bu da kaleme takılıyor.
<laughs> Şunları şöyle dizeceğim. Bir, iki, bak sert atacağım. Üç.
<gasps> Aa çok güzel.
Wow, bana yine havalı bir şey çıktı.
Şeye benziyor bak.
Aa, bu da kaleme takılıyor.
Aa çok eğlenceli.
Kalemi burada saklıyordum arkadaşlar. Bakın şimdi şunun güzelliğine bakar mısınız?
Ay!
Oo, ciddi misin?
Aa çok havalı. Of çok güzel, çok güzel.
En havalısı, en havalısı bence sana çıktı.
Çok tatlı, şuna bakın.
Şöyle göstereyim.
Gel bir de kaleme takıp gösterelim.
Bir dakika, şöyle tam arkadaşlarımız da tam görsün.
Buğracığım, bunları açtık ya.
Efendim. Evet.
Bu yumurtaları tekrar yapabiliyoruz.
Aa. Aa.
Bu arada burada nasıl yapılacağını gösteren bir kağıt var. Ona bakıp yapabiliyoruz. Şimdi bunu buraya koyduk, tamam mı? Şimdi ilkinde yaptık mı? Diğer parçayı taktık. Sonra Smashers'lı yazıyı doğru şekilde gelecek şekilde taktık. Sonra diğer yazıyı taktık mı? Taktık.
Evet, ben de mükemmel <laughs> yaptım. Oho, ben de bir birinci parçayı taktım da kendimi yaptım, kazandım sana.
Bir dakika, şunu da şuradan geçirelim.
Yardım edeyim mi sana?
Hayır.
Oo, ciddi misin? Ben ne yapacaktım biliyor musun yardım edeyim derken? Böyle bunu... Aa, bozuldu Sena. <laughs> Sena. Baksana canım arkadaşım. Bu arada bu kağıdın arkasında şöyle bir şey yapabiliyoruz. Kalem verir misin oradan bir tane?
Peki.
Bize çıkan e, şeylerin adı mesela Raptor. Mesela bütün e, isimleri yazıyor.
Aa, isimleri yazıyor. Çok güzel. Hadi bulalım mı ne olur?
E, bize muz çıktı. Bu arada ben bu tarz oyuncaklarda böyle şeyi çok seviyorum. Koleksiyon yaparken bunları alıp biriktiriyorum. Kendimde ne çıktı diye böyle işaretlemeyi seviyorum. Bak bunu buraya koyalım.
Aa çok güzel.
Sonra şunu bulmaya çalışalım.
Aa Raptor.
Raptor bu arada...
Bak şu.
Raptor inanılmaz.
Bayılırım Raptor'a. Çok.
Raptorlar sadık oluyordu, hatırladın mı? <laughs> O bir aramızda yok, bu T-Rex değil.
Aa, T-Rex. Evet bak.
T-Rex. O ciddi misin?
Evet baksana böyle kafası böyle.
Kuyruğu niye rengi farklı? T-Rex'lerle öyle mi oluyor?
Demek ki farklı bir şey. Bilmiyorum ki.
Fox. O zaman dur onu da işaretleyelim.
Aa, İlginç bir şeymiş. Aa, egg.
Yumurtamız var. Egg, yumurta diye zaten direkt oraya koyduk.
Aa, çok güzel.
Peki bize başka bir şey çıktı mı?
Tamam. Yok yani bu zaten normal.
Bu zaten direkt aksesuar olarak çıkıyordu.
Hı, aynen. Ay Buğra çok güzel şeyler çıktı. Bak ne yapalım biliyor musun? Biraz dağıttık buraları, ortalığı toplayıp gelelim. Arkadaşlar biz T-Rex'imizi de aldık geldik. Buğra ne düşünüyorsun?
Bence inanılmaz derecede güzel. Bu T-Rex'i biz arkada dekor olarak kullanıyorduk bu arada. Kutuların içinden hem bu şekilde çıkıyor hem de mega <laughs> olarak çıkıyor.
Megalodon.
Şansınıza hangisi çıkarsa ya T-Rex'i çıkacak ya da <laughs> olarak çıkacak arkadaşlar.
Megalodon. <laughs>
Sen ikisini de beğendin. Bence de yok. İkisine baktığın zaman çok güzel. Ee, bu göz muhabbeti benim <laughs> çok hoşuma gitti.
O ya bence efsane bir şey o zaten.
Efsane bir saniye. Bunu böyle bir koyayım. Aa, aşırı güzel.
Şimdi böyle hafif loş ortamda falan da çok güzel durur.
Çok güzel gözüküyor.
Baksana.
İnanılmaz derecede güzel.
Bu arada bu yumurtalardan çıkan figürler de çok güzel, minik.
Anlaştık. Minik minik figür. Ya benim bunlardan şu, şu, şu çok hoşuma gitti ya.
Evet evet çok güzel.
Şu kalem verir misin bir tane daha bana rica etsem?
Bunlar harika koleksiyon olur. Tabii ki. Baksanıza çok güzel.
Bence bu kanalda benim en çok sevdiğim kutu açışlardan bir tanesi bu oldu. Çok zevk aldım. Yani hepsi güzeldi ama bu benim için çok ayrı daha güzel oldu. Bunu kesinlikle sizlere söyleyebilirim.
O zaman videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Görüşürüz.